Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Minecraft güzel bir oyun. Biraz çektim ama ben çekmedim. Bir kez çektim, o da pek güzel olmadı. Neyse, artık on beş tatil, haftaya cuma on beş tatil takdir alıyorum. Takdir alınca da altmış dokuz liralık olan Minecraft alıyoruz. Ekran kartımla alıyoruz. Süper alıyoruz. Ha, ikinci dönemde de tablet alıyoruz. Güzel olacak. Yani iyi olacak. Olabilir yani, güzel olur. Yani izlersiniz. Minecraft güzel. Yani birçok kişi oynuyor. Ve şöyle. Minecraft'ın ıı, neyini seviyorum ben? Minecraft her şey kare, istediğini sen yapıyorsun. Yani o yüzden öyle güzel bir oyun. Yoksa yani kendi istediğini kendin yapıyorsun. Kendi emeğine uğraşıyorsun. Örneğin bir sürü ev yapıyorsun bilmem ne. O map silindiğinde ne kadar ağlıyorsun. Şey, alnının teriyle yaptın. Yani o eşyaları bulmak, o kadar odun kazmak, o kadar çevirmek, o kadar bulmak, o kadar şans eseri yaşamak madende. Yani insanı mutlu ediyor yaptım böyle içinde yaşamak, yeni şeyler keşfetmek, evini geliştirmek, video çekersin, koyarsın, insanlar izler, ne güzel yapmışsın der, sen de sevinirsin. Yani güzel, o yüzden güzel bu oyun zaten. Yoksa ben niye seveyim böyle kareden boyun altmış dokuz lira veriyorsun kareden boyuna. Yoksa ben niye yani vereyim o kadar bir dangalak boyuna. Ama her şey kare olması güzel böyle. Ne yapayım yani, Creeper falan ünlü olmuş bile o oyun. Um, o yüzden ben devam ederim. Devam ederim derken daha güzel çekerim. Ee, Hexxit çektim, koymayı düşünüyorum. Um, başka ne çektim? Ha, Hunger Games miydi? Hunger Games sanırım ha. Hunger Games çektim. Onu da koymayı düşünüyorum Murat'la beraber. Ee, neyse. Çok sevdim. Neyse. Durun bir dakika. Minecraft oynayacağım. Ee, güzel bir oyun, Enderman falan. Bir de modları çok süper, Slender falan. Onları koyacağım. Yani bu videoyu izleyin yeter. Yani kanalımıza iyi videoların geleceğini sonunda anlarsınız. Eğlenceli. Neyse. Beni izlemeye devam edin. İyi, iyi günler, iyi seyirler. Ee, küçük yaşta olduğumdan iyi şeyler yapamaz sanmayın. Ee, ben iyi şeyler yaparım.
Yani güzel yaparım. Neyse, benimle oynamak isteyen arkadaş olursa yorumlarda belirtebilirler. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin gözlerinden öperim. Herkese cümleden selamet. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.